Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala ehli beytihi tahirin. Allah'ın salat ve selamı yaratılmışların en yücesi olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun pak ve temiz olan ehli beytinin üzerine olsun. Önceki bölümlerde Ramazan ayı orucunun kefaretiyle ilgili hükümlere değinmiştik. Bu bölümde de Ramazan ayı orucunun kazasının kefaretiyle ilgili hükümlere değineceğiz. Ramazan orucunun kazasını öğle ezanından sonra bozmak caiz değildir ve bilerek bozulduğu takdirde kefaret gerekir. Ancak öğle ezanından önce bozulmasında bir sakınca yoktur. Ücret karşılığı ölen bir kimsenin kaza orucunu tutan bir kimse, öğleden sonra orucunu bozsa dahi kefaret vermesi gerekmez. Ramazan ayına ait olan kaza orucunun kefareti 10 fakire yemek vermektir. Buna gücü yetmeyen bir kimse 3 gün oruç tutmalıdır. Boynunda Ramazan ayından kalan kaza oruç bulunan bir kimse, herhangi bir özrü olmaksızın bu orucu bir sonraki Ramazan ayına kadar tutmazsa, orucun kazasına ek olarak kefaret de vermelidir. Ancak bu kaza orucunu herhangi bir özürden dolayı tutmamışsa, örneğin yolculuktaysa ve bu yolculuğu bir sonraki Ramazan ayına kadar devam etmişse, kazasını tutması yeterlidir ve kefaret vermesi gerekmez. Ramazan ayı kaza orucunun bir sonraki Ramazan ayına kadar geciktirmenin kefaret gerektirdiğini bilmemek kefareti ortadan kaldırmaz. Ramazan ayı orucunun kazasının geciktirilmesi bir kez kefaret gerektirir. Dolayısıyla birkaç yıl geciktirmek kefaret miktarını artırmaz. Geciktirme kefareti geciktirilen her gün için bir mut yani 750 gram yiyecektir ve mükellef dilerse birkaç günün kefaretini bir fakire verebilir. Bu bölümde ele alacağımız bir diğer konu fidye konusudur. Şer'en özürlü olan 5 grup oruç tutamadıkları her bir gün için fidye vermelidirler. Bu 5 grup şunlardan ibarettir. Oruç tutmanın kendilerine zahmetli ve meşakkatli olduğu yaşlı kimseler, susama hastalıkları nedeniyle sık sık su içmeleri gereken ve bu sebepten dolayı da oruç tutamayan kimseler, hastalıklarından dolayı oruç tutamayan ve bu hastalıklarının da bir sonraki Ramazan ayına kadar devam ettiği kimseler, Doğumları yaklaştığı için oruç tutmalarının gebeliklerine zararı olan kimseler, sütü az olan ve oruç tuttukları takdirde emziren çocuklarına orucun zararı olduğu kimseler. Oruç tuttukları takdirde orucun gebeliklerine zararlı olacağından korkan anneler ya da emzirdikleri için sütlerinin azalacağından ya da kuruyacağından korkan anneler, fidyeye ek olarak tutamadıkları her bir günün kazalarını da yerine getirmeleri gerekir. Hastalığından dolayı Ramazan ayında oruç tutamayan bir kimse, bir sonraki Ramazan ayına kadar iyileşmezse tutamadığı oruçlarını kaza etmesi gerekmez. Ancak tutamadığı her bir gün için fidye vermelidir. Hastalığından dolayı Ramazan ayında oruç tutamayan bir kadın, bir sonraki Ramazan ayına kadar iyileşemez ve dolayısıyla da oruçlarını kaza edemezse, fidye kocasına değil bizzat kendisine vacip olur. Şer'i özrü olduğundan dolayı Ramazan ayında oruç tutamayan bir kadına sadece oruçlarının kazası vacip olur ve fidye vermesi gerekmez. Peki fidyenin miktarı ne kadardır? Fidye vermesi gereken bir kimse oruç tutamadığı her bir gün için bir fakire bir mud yani 750 gram yiyecek vermelidir. Bu bölümde Ramazan ayı orucunun kazasının kefaretiyle ilgili hükümleri açıkladık. Allahu Teala bizleri halis bir şekilde oruç tutan ihlaslı kullarından karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.